Kadın, el kadar bebeğle bir başına nereye gidiyor?
Nereye gideceğiz biz şimdi? Kime sığınacağız?
Başında bir dert var bunun. Ver hele onu bana. Soğuktan ağlıyor, üzülme. Gideceğiniz köy burası değil mi?
Burası.
Şu kadın aklıma takıldı.
Güzel kadındı doğrusu.
Ondan değil. Gidecek yeri yokmuş gibi geldi bana. Aklına kötü bir şey gelmesin bacı. Gidecek yeriniz yok sizin. Hava bozuyor. Bu ayazda gece vakti nereye gidersin?
Kimse yok mu?
Meraklanma. Dışarıdaki odada kalıyorum ben. Adım Cemşit, yol ustasıyım. Bana güvenebilirsin bacım.
Kalamayız. Nasıl kalırız?
Bir hafta daha sevebileceğim Samet'i. Nasıl da özlemişim çocuk sesini. Sonra gidecekler. Kasabadan aldım. Bu da senin.
Biz artık gidelim.
Daha iyileşmedi Samet.
Gidelim.
Üşürsünüz. Bir araba çeviririm size. Çok hızlı gidiyorlar. Şoförün birini gözüm tutmadı. Birinin yan camı kırık. Samet üşür. Çoğu durmadı zaten. Hemen gitmenizi istemedim. Evine dönüyorsun değil mi? Benim için. Samet ve sen beni yeniden hayata bağladınız Asya.
Kiminle gitti?
Aramadığı yer kalmadı seni.
Kiminle gitti?
Deliye döndü serseri.
Kiminle?
Dilek Hanım'la gittiler. Döner 3-5 gün sonra.
Asya, Onu bulsaydın hiç görünmeden dönecektim.
Her iş dönüşü yolun başında durup gelip geçen kamyonları gözlüyordum. İlyas'a rastlarım diye.
Onu sevdiğini seziyordum. Ben de bekliyordum. Beni seveceği günü bekliyordum.
Bu ne?
Salıncak.
Samet daha küçücük, nasıl binecek buna?
Büyüyünce binecek.
Cemşit kaderimizi çizmişti sanki. Burada kalacaktık hep. Peki ne olarak? Misafir? Kiracı? İlk defa Samet'e Cemşit'i nasıl tanıtacağımı düşündüm. Cemşit amca, Cemşit dayı, bir akrabamız.
Gidiyor musunuz?
Evet.
Düğünde bu kadar çarpmamıştı yüreğim. Bu hükümet nikahı da ondan mı?
Evet demeyecek sandım. İlk kocasını unutabildi mi? Hala onu bekliyor.
Seni bekliyordum. Geç kaldım, merak etme. Sevgi, sahip çıkan, dost, sıcak insan emeği. İnsan emeğiydi. Sevgi iyilikti. Sevgi emekti.
Şurada bir kaza olmuş, yardım etsek ağam.
İlk kocası olduğunu bilseydim getirir miydim buraya? Getirirdim, yaralıydı. Oğlu, Asya onu seviyor hala. Gitmek isterlerse durdurabilir miyim? Mutlu olacaksa eğer.
Samet!